Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soul gitar nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce yapmanız gereken şey Hunt Castle'da. Şu yazı geldiğinde Hunt Castle'a geleceksiniz. Pray yapacak, ben şu an başladım. Pray yapacaksınız gündüz. Sonra akşam olduğunda tekrar gelip pray yapacaksınız. Sonra adam size gelip konuşacak ve diyecek ki tamamdır, sen gel bizde şey at. Challenge'a başlayalım diyor. Sonra challenge'a başladığınızda ilk yapmanız gereken şey zombilerin yanına gelip onları aynı anda öldürmek. Aynı anda öldürmeniz gerekiyor. Yani bildiğiniz nasıl duyduysanız aynı anda öldüreceksiniz bildiğiniz. Ben bu görevi yaptım. İkinci görevi birlikte yapacağız. Sonlar aklına kadar video çekmek. Ha burada arkadaşlar aynı zamanda bu videoda ne ona Cursed Dual Katana ve Godhuman Showcase yapacağım. Ama öncelikle doğru, evet, öncelikle Cursed Dual Katana ve Godhuman Showcase yapalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Cursed Dual Katana'yı bayağı bir kastım. Bu arada Cursed Dual Katana'nın kısa ismi CDK diye yazılıyor. İlk skill 175'te açılıyor. Gördüğünüz gibi ilk başta attığı skill rakibi alıp stun atıyor ve ittiriyor. Sonra geri size ittiriyor, yani Doğu'nun Z'si gibi. Çok kısa keseceğim bu arada. Click'i bu şekilde. Gördüğünüz gibi ekstra bir özelliğimiz yok.
NANI?
Okay. Devam edelim. Cursed Dual Katana'nın ikinci skill arkadaşlar X. X skillini size şöyle göstereyim. Ne kadar basılı tutarsanız bu kadar range o kadar büyüyor. Bu son nokta oluyor ışık. Gördüğünüz gibi adamın içinden geçip arkaya fırlatıyor ve bunun range'i anlatamayacağım derecede büyük. Mesela örnek veriyorum, sizce bu adama ulaşabilir miyim ben? Buradan hayır gibi gözüküyor değil mi? Şu adam bakın. Hadi deneyelim. Bayağı da ulaşıyor. Gördüğünüz gibi buradan ağaçtan buraya kadar bir mesafesi var. Belki daha fazladır. Denememe izin verin. Şuradan mesela şuna ulaşmaya çalışalım. Baya baya değiyor. Yani gördüğünüz gibi range'i manyak bir şey. Anlatamayacağım kadar büyük. Gördüğünüz gibi bu şekilde Cursed Dual Katana ve sadece tık yaparsak da öyle kısa bir gidiş yapıyor. Şimdi hemen geçelim Godhuman'a. Hemen hızlıca kastım. Normal click'i gördüğünüz gibi LGBT bayrağı gibi.
Rainbow. Vuruşuna da bakalım, düz vuruş. Tak tak tak. Yani click yaptığınızda adamı ittiren stilde. Bazıları ittirmez yani. İlk skill ile başladım. Hop. Bir adam ittiriyor yani. Klasik görmüştünüz bunu zaten. İkinci skill de normal boşluğa atalım istiyorsanız. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyor. İkinci skill'i Heaven and Earth. İngilizcem mükemmel. Tek tık yaparsanız böyle bir hava atıyor. Yani hava atıyor derken o havadan atıyor işte. Ama eğer basılı tutarsanız normal Superman X'i gibi oluyor gördüğünüz gibi. O meno. Gördüğünüz gibi range'leri bayağı büyük, sağlam yani. Şimdi gelelim C skill'ine. C skill'inde yine doldurma gücü var görüyorsunuz. Charge yaptı. Bunu yetiştirmeyeceğim büyük ihtimal. O yüzden bu boşluğa atayım. Buna yetişir mi? Ve baya baya da yetişiyor. Gördüğünüz gibi charge yaptığınızda baya uzağa kadar ittiriyor. Normal range'ine bakalım. Şu boşlukta mesela range'ine bakalım. Basılı tutup maksimum range. Buraya kadar geliyormuş. Yani buradan buraya kadar. İyi bir mesafesi var açıkçası. Öncekine göre biraz daha gelişmiş. Tek tap yaptığımızda ne kadar gidiyor ona bakalım. Ve rakibe nasıl vuruyor. Tap. Aynı mı gitti? Sanırım basılı tutunca birazcık daha uzun gidiyor ama sadece birazcık daha. Şimdi tek tap yaptığımızda bakalım adama nasıl vuruyor rakibe. Onu izleyelim. Gel bakalım sen. Tek tap. Göz gibi direkt vuruyor. O zaman sen ölebilirsin artık. Ya neyse, manyak bir şey çok cıvıdım iyice. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar o zombileri öldürdüğünüzde size bir mesaj gelecek. O mesajdan sonra ikinci göreviniz hemen başlamış olacak. İkinci göreviniz hemen burada. Ya bir dakika. Kusura bakmayın. Biraz saçma bir şey oldu. İkinci görevimiz burada. Gördüğünüz gibi burada tabelalar var. Tabelalar nasıl, ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ama hadi bakalım birlikte öğreneceğiz. Öncelikle tek tık yapalım. Burada yok. Hani bu iş nasıl işliyor? Aa, sanırım çözdüm gibi. Bir dakika.
Yani bir boşluk. Anlamadım ama hadi bakalım.
2,000 years later.
Tak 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 tak. Tak tak. Aha. Yaptık. Oh. Nasıl yaptığıma dair fikrim yok ama benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şimdi üçüncü göreve gidiyoruz. Bu arada bu nasıl oldu diyorsanız şunu açıp kapı yapınca oluyor inventörünüze. Ve gördüğünüz, aha görmediniz tabii ki özellikle. Gördüğünüz gibi kapımız hop açıldı. Şimdi bu adamla konuşalım bakalım. Beyaz adam. Ghostmuş. Hello. Ve hiçbir şey yemeden kayboldu. Tabii ki de ikinci görevimiz, üçüncü görevimiz. Şimdi bu halt aklımızla ilgili. Gördüğünüz gibi düz bakıyor, düz bakıyor, düz bakıyor. Yan bakıyor, aşağı bakıyor. Yani sağ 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 aşağı. Öyle diyebiliriz. Sağ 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 aşağı sağ. Tak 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 tak. Yani kendi taktiğinizi de anlarsınız umarım. Benim taktiğim böyle. Bu neredeydi? Ha. Burada yoktu, bu burada yoktu, burada yoktu, burada yoktu, bu burada yoktu. Bu böyleydi. Aynen o John Mining. Excellent. Şimdi diğer görevimiz üstteki renklere bakarak alttaki renkleri buna göre uyarlamak. Şimdi ben de renk körlüğü olduğu için biraz affedersiniz. Biraz problem yaşayabiliriz. Bu kırmızı sanırım ama. Bu mavi bayağı gözüküyor. Bu bir şey yapamam. Bu siyah herhalde. Bu yeşil. Bu siyah bırakmamız lazım sanırım. Bu kırmızı. Bu siyah gibi. Bir şey diyemiyorum ama. Ha evet. Congratulations. Yaptık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi burada gelip konuştuğunuzda artık soul gitarı alabilirsiniz. Tabii ne istiyor materyal olarak? 500 bonus. Var mı bakalım? Yok. 250 ektoplazma var mı? Yok. Bir Dark Fragment var mı? Yok. Şimdi bunlar nasıl alınır biliyoruz. Bonuslar tabii de burada alıyorsunuz. Ektoplazmayı Cursed Ship'ten alıyorsunuz. Dark Fragment'i de şeyle alıyorsunuz. Fist of Darkness alıyorsunuz. Ama nasıl alıyordum unuttum. Blackbeard'ı öldürünce mi alıyorduk? Artık ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Büyük ihtimal Blackbeard'ı öldürünce alıyorsunuz.
Bu video bu kadardı. Diğer videoda direkt soul guitar showcase yaparım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biraz karışık video oldu gibi. Yani godhuman Showcase, artık CDK Showcase, artık soul guitar nasıl alınır? Yani bayağı bir içerikli bir video oldu. Hızlı geçtim biraz ama olsun. Ben daha çok Race Awake ile ilgileniyorum. Orada bayağı bir içerikli yapacağım. Şüpheniz olmasın. Ve onu bulup size sunacağım. Merak etmeyin. Kesinlikle size sunacağım. O zaman şimdilik hoşçakalın. Bay bay.